Merhaba arkadaşım, sana Kia Optima arabasından bahsetmek istiyorum. Kia Optima çekici görünse de ithalatçımızın basit bir benzinli motor ve çok küçük bir dizel motor olmak üzere iki versiyonla sınırlı teklifi için aynı şey söylenemez. Hibrit hakkında söylenebilecek tek şey var olduğudur ancak o zaman ve bugün olduğu gibi onunla da ilgilenen çok az kişi var. Amerika pazarında bu markanın müşterilerinin daha fazla seçeneği vardı. Diğerlerinin yanı sıra, 278 HP güce sahip turboşarjlı benzinli motor. Bu tür arabalar ülkemize nadiren gelir. Avrupa'da tercih, ortalama güce sahip ortalama 2.0 benzinli motor ve diğerlerinin yanı sıra bilinen zayıf 1.7 dizeldi. Kia Sportage'dan. İkincisi 136 HP güce ve 325 Nm'lik iyi bir torka sahip olmasına rağmen, para tasarrufu konusunda dinamik sürüşten daha iyidir. Otocentrum raporlarına göre ortalama yakıt tüketimi 6,9 LT, 100 km olup ortalama değer dikkate alındığında iyi bir sonuçtur. Benzinli motor yaklaşık 9,5 LT, 100 km yakıt tüketiyor ve ne yazık ki benzinden tasarruf etmenin bir yolu yok. Motor direkt enjeksiyonludur. Her iki motor da dayanıklı ve oldukça güvenilirdir. Zamanlama zincirleri var ve çok az sorunları var. Dizelde daha çok sorun var. Ancak bunlar küçük şeylerdir. Daha büyük bir sorun, kızdırma bujilerinin hızlı aşınması veya debriyaj sistemi arızalarıdır. Hem debriyajın hem de ayırma sisteminin dayanıklılığı düşüktür. Elbette çift kütleli volanda da sorunlar olabilir. Benzinli motor daha güvenli bir seçenektir. Ancak iyi bir yakıt tüketimi elde etmek için gerçekten yumuşak ve sakin bir sürüş yapmanız gerekir. Görünenin aksine 7 LT, 100 kilometrenin altına bile inebiliyorsunuz. Kia Optima'nın da küçük kalite sorunları var. Bazen elektronik devreler kapanır, bazen USB soketi veya geri görüş kamerası çalışmaz, bazen de sensörlerden biri arıza sinyali verir. Ancak şasi dayanıklıdır ve bu durum boya kaplaması için söylenemez. Kia Optima, eğer ondan çok fazla bir şey beklemezseniz, Alman modellerine alternatif olabilecek geniş bir otomobil. Küçük motorlara rağmen Amerikan pazarı düşünülerek tasarlanmış tipik bir Kore modelidir. Sürüş özellikleri veya kaplama kalitesiyle etkileyici değil, ancak donanımı, özellikle en zengin versiyonları ve seyahat konforuyla büyüleyebilir. Kia Optima'daki tipik sorunlar, zayıf boya, talaşlar, debriyaj sorunları. Dizel motorlara özgü ekipman arızaları, kaprisli elektronik ve ekipman. Ne aranmalı? Tercihen Amerika pazarından 2,4, 175 HP, versiyon. Kaçınılması gerekenler, hibritler, yüksek onarım maliyetleri, yeniden satış zorluğu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videoma puan vermeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda onlar hakkında yazmayı unutmayın.